Hani işte başına bir iş gelir senin, bir çorap örülür, bütün herkes sana taş atar. Bütün herkes sana laf söyler. Halbuki sana lütuftur, ikramdır, ihsandır o. Taş atanlar avam. Hallacı Mansur'a kim taş attı? Avam taş attı. Aşığın birisi geldi bir tane gül attı. Ne dedi? Hiçbir taş canımı acıtmadı. Ama dedi o gül var ya dedi. Gönlümü yaraladı, içimi dağladı dedi. O yüzden avam taş atar. Avam dedikodu eder, laf söyler. Avam meselenin zahirine bakar. Ne dedi Musa? Allah seni dedi bu mazlum insanları zulmedesin diye mi gönderdi dedi. Kime? Hızır Aleyhisselam. Sen dedi gemiyi batırmak için mi deldin dedi. O da ne dedi? Benim yolum acıdır. Benim yolumu anlayamazsın. Sen bilemezsin dedi. Bak sabredemedin dedi. O yüzden sufilik özel bir yoldur.